Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diyorum hepinize. Bugün sizlere muhteşem lezzetli el açması ıspanaklı böreğimle geldim. Hamurumu un, su, tuz olarak açtım. Biraz da su ekledim. İyicene yoğurdum. Kulak memesi kıvamına getirdim. Bezelere böldüm. İçine süreceğim sosun içerisinde bir bardak süt, bir yumurta ve biraz da zeytinyağı, tuz var. Ee, ıspanağımı da normal yemek olarak pişirdim. Bezelerimi böldükten sonra merdane yardımıyla açtım. Üzerine sosundan sürdüm ve üzerine yapmış olduğum ıspanak yemeğini koydum. Yemek olarak koyabilirsiniz. Çiğden de yapabilirsiniz. Daha önceki videolarımda çiğden olarak ıspanaklı böreklerim mevcut. Önceki videolarımdan da izleyebilirsiniz. Yağlanmış tepsiye şöyle vurduktan sonra yuvarlayarak tepsime yerleştiriyorum. Patlayabilir, taşabilir, hiç önemli değil. Sonuçta piştikten sonra muhteşem bir lezzet ortaya çıkacak. Bugün günlerden el açması ıspanaklı börek diyorum. Evet, bakın yağlanmış olan tepsiye koyuyorum her açtığım bezeyi. Dikkatli bir şekilde tekrar merdane ile bezemi aldım. Un koyarak merdanemle açıyorum. Daha sonra üzerine yapmış olduğum sosumu sürüyorum fırça yardımıyla. Ve daha önceden hazırlamış olduğum ıspanak sosunu sürüyorum. Kenarından koyarak yuvarlıyorum. Ve elimle şu şekilde şekil veriyorum. Yuvarladıktan sonra döndürüyorum ve tepsime alıyorum. Kalan sosumu böreğimin üzerine sürüyorum. Bakın bakın, o kadar güzel oldu ki koca bir tepsi kol böreği.
Üzerine sürdükten sonra ısıtılmış fırında altı üstü iyicene kızarana kadar, pişene kadar pişiriyorum. Ve tabii ki sonuç, muhteşem lezzetli el açması ıspanaklı böreğim hazır. Hepinize afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla ve tabii ki mua, olmazsa olmaz efsane lezzetli yemeklerimle sizlerle tekrar görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.